Balıkesir'in Susurluk ilçesinde üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı tarihinde meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden Abdullah Çatlı, ölümünün yirmi beşinci yılında Nevşehir'deki mezarı başında anıldı. Abdullah Çatlı için Nevşehir Kaldırım Mezarlığı'nda düzenlenen anma programına Abdullah Çatlı'nın kızları Gökçen Çatlı, Selcen Çatlı, kardeşi Zeki Çatlı, Nevşehir Eski Belediye Başkanı Rasim Arı, Nevşehir İYİ Parti İl Başkanı Ömer Ay, Nevşehir Alperen Ocakları Başkanı Ramazan Kalkan, Hafız Mahmut Sami Kemikkıran Hoca ve yaklaşık iki yüz kişiye aşkın katılım oldu. Hoca Mahmut Sami Kemikkıran Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dua edilerek anma programını başlattı. Daha sonra saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla son buldu. Abdullah Çatlı'nın ölüm yılını anma programından sonra C T Haber mikrofonlarımıza konuşan Abdullah Çatlı'nın abisi Zeki Çatlı ve kardeşi Gökçen Çatlı şu açıklamalarda bulundular.
yirmi beş sene oldu babanızı kaybedeli ve çok büyük bir sevgi var. Burada hani şehir dışından ve yurt dışından gelen insanlar oldu. Sırf bir Fatiha okuyabilmek adına ne söylemek istersiniz?
yirmi beş yıl dile kolay. Ee, yüz yıla ne kaldı ki diyorum. Ben e, şunu çok iyi biliyorum. Bakınız, kahramanların tarihe geçme dönemlerini e, bir kültür bilimci olarak, evladı olarak da değil, bir kültür bilimci olarak incelediğimde e, bütün engellemelere e, ya da olası karalamalara rağmen tarih e, bir şekilde kahramanını korumaya alıyor. Babam Abdullah Çatlı örneğinde de gördüğümüz gibi. E, yirmi beş yıl, elli yıl, yetmiş beş, yüz diye bu, bu şekilde devam edecek. E, bununla alakalı e, topluma ve millete ne faydası var? Devletler, milletler e, değerleriyle birlikte, normlarıyla birlikte var olurlar. Mücadele dönemindeki yiğitlik öyküleriyle birlikte nesillere efsaneler ve mitler aktarırlar. Abdullah Çatlı tarihte gördüğümüz Kürşat gibi yirmi birinci yüzyıla adını yazdırmış olan bir şehittir, bir kahramandır. Bunun aksini söylemek var olan gerçeği asla değiştirmeyecektir. Biz üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıda babamın suikastı gerçekleştiğinde e, nasıl ki arkasında isek bugün de yarın da evlatlarımız, torunlarımız ve diğer nesillerde durmaya devam edecektir. Artık bunu hiç kimsenin değiştirme gücü yoktur. Abdullah Çatlı altın harflerle birlikte tarihe yazılmıştır.
Evet, duygu düşüncemiz çok yüksek tavanda.
Çünkü bu çeyrek asırıncı yıl dönümü olduğu için daha da böyle bir düşündürüyor ve gururlandırıyor. Niye diyeceksiniz? Ben sanmıyorum hiçbir e, kolay kolay herhangi bir insanın yirmi beşinci seneyi devriyesinde böyle bir kitlenin oluşması, sevgiselinin oluşması, görüyorsunuz siz de şahit oldunuz, böyle bir coşku ve huşu içinde yurt dışından dediğimiz gibi Türkiye'nin dört bir yanından, yakından uzaktan belki birçok nafakasını kısarak bile gelen dostlar oldu. Abdullah Çatlı'nın kadim dostları diyorum ben onlara. Tekrar teşekkür ediyorum. O bize gurur veriyor. Aynı zamanda şu sözü de doğruluyor. Acılar paylaştıkça küçülür sözü burada yerini buluyor. Acımız elbette dinmez ama e, az da olsa küçüldüğünü bu dostlarımızın gelmesiyle ve beraber olmamızla sanki bir aile olduk. yirmi beş sene her sene bu böyle artarak devam ediyor. ellinci yıllar, yüzüncü yıllar inşallah biz görmesek de Kürşat gibi gelecek kuşaklarda bunu göreceğiz. Çünkü kahramanların e, önlenemez bir yükselişi olur, önlenemez bir adının yayılması olur. Kim isterse istesin engelleyemez, kim çamur atmaya çalışırsa çalışsın engelleyemez. Yapılan bir devlete, millete hizmet varsa bunu bugün kapatsalar yarın kapatamazlar. Ve az önce de söylediğim gibi Abdullah Çatlı için şimdi koro halinde itler birleşmiş arkasından havlıyorlar. Abdullah Çatlı bir kurttu, bir bozkurttu. O, oradan hareket edersek ardından yüzlerce it havlatmayan kurt kurt olamaz, bozkurt bozkurt olamaz. Allah'a çok şükür Abdullah Çatlı bunu üç Kasım doksan altıdan beri istemese de zaten iti durduramıyorsunuz, havlıyor. O yüzden bunlar Abdullah Çatlı'ya yapışmaz. Bunlar Abdullah Çatlı'ya onların iftiraları ve itibarsızlaştırmaları yakış, yapışmaz ve yakışmaz. Ancak ellerinde patlar. Onlara o fayda getirmez. Abdullah Çatlı'ya getirir. Kitleleri daha da artırır. Milliyetçi kitle birbirine daha kenetlenir ve bundan bir e, kitleselleşmiş aile oluşur. Onun için boşa çaba harcıyorlar ama onlar da kendilerine göre bir mücadele içinde e, elleri boş kalacak. Onlara yaramayacak o mücadeleleri.
Peki Abdullah Bey'i merak eden insanlar için soruyorum. Birebir ağızdan öğrenmiş olacaklar. Kitabınız ne zaman çıkıyor?
Ben bu kitabı yirmi küsür senedir e, deliller, belgeler, şahitler gibi toparladım. Yani bu kitap, ben bir kitap yazayım da diyerek üç ayda, beş ayda, bir senede yazmadım. Son üç yıldır da kaleme alıyorum, düzeltiyorum. Şu anda yayın evinde, nasip olursa Kasım sonuna çıkmış olacak. Abdullah Çatlı Büyük Reis adı altında birinci kitabımız. Çünkü bu kitap daha Abdullah Çatlı'nın yaşadıklarının yarısı değil.
Ama altı yüz sayfayı bulacak büyük ihtimal. Çünkü sığmıyor. Annemin bir lafı var. Oğlum yeter, çok uğraştım, bitmedi mi diyor. Dedim ki oğlum boş durmamış. Boş durmamış derken vatana millete hizmetten geri kalmamış. Yazdığımız bir sıradan şarkıcı değil, türkücü değil, artist değil. Abdullah Çatlı. Bohçanın dört ucunu bir araya toplamak zor oluyor. Kitap yazması da gerçekten yani bilerek ve bazı detaylarıyla yazmak da elbette o kadar zor oluyor. Ama biz zoru başarmaya çalışıyoruz eşin dostun da katkısıyla. Belge ve delilli inşallah kitabımız nasip olursa çıkacak Kasım sonunda.
Deyimiyle hainlerin kellesine inen keskin kılıç. Gökçen ablam ve Selcan ablam başta olmak üzere Türk milletinin kahramanı, vatanın kuralsız yiğidi Abdullah Çatlı reisimizin nacizane ruhuna hatıra.